Herkese merhaba. Doğuma haftalar kaldı. Doğum çantası hazır değil mi yoksa? Sakın panik yapma. Üç çocuk sahibi kadın doğum uzmanından her şeyin içinde olduğu, gereksiz hiçbir şeyin olmadığı doğum çantası listesi yolda. Haydi izlemeye devam et lütfen. otuz dört ve otuz beşinci haftalara geldin. Artık doğum çantan hazır olmalı. Doğum yapacağın hastaneyi mutlaka önceden gidip görmelisin. Hazırlığın en önemli aşamalarından bir tanesi de bu. Sonuçta bazen miniklerimiz aceleci davranabiliyor. Onlar aceleci davrandığında sen hazır olursan panik yapmazsın. Evet, şimdi doğum çantasında neler olması gerekiyor? Sırasıyla değinelim. Önce annelerim için neler gerekli? Bir göz atalım bakalım. Annelerim mutlaka kimlik belgelerini, son tetkiklerini ve hastaneye götürülmesi gereken evraklarını çantalarına koymalılar. Çünkü bunlar bazen son dakikada unutulabiliyor. Ve gecelik. Lütfen emzirmeye uygun gecelik ve iç çamaşırı seçiniz. İç çamaşırlarınız ona göre emzirme uyumlu olmalı. Açılabilen ve sizi emzirme esnasında zorlamayan bir iç çamaşırı seçmelisiniz. Tabii ki materyalinin de pamuklu olması sizi oldukça rahatlatacaktır. Kilota geldiğimizde eğer sezaryen olmanız gerekirse diye yüksek bel bir iç çamaşırı seçmelisiniz. Çünkü aksi halde dikiş hattına lastiği geleceği için sizi rahatsız edebilir. Tabii ki terliğiniz de yanınızda olacak. Kullanat ama rahat bir terlik tercih etmenizi öneririm. Kişisel bakım ürünleri de önemli tabii ki. Diş fırçanız, tarağınız ve makyaj malzemeleriniz yanınızda olabilir. Sonuçta biz kadınlar doğum sonrası bile güzel gözükmek isteriz. Telefon şarjlarınız yanınızda olmalı. Telefonunuzun hafızası uygun olmalı ki o en güzel anları kaçırmak istemediğinizde sıkıntı yaşamayın. Yanınızda mutlaka su mataranız olsun. Bazı ufak tefek atıştırmalıklar da alabilirsiniz. Tabii ki normal doğum yapacak annelerim kendilerini rahatlatmak için doğuma bazı aromatik yağlarla girebilirler. Lavanta bunlardan bir tanesi. Yanınızda difüzör olursa lavanta sizi rahatlatır, sakinleştirir ve kaslarınızı gevşetir. Bu aklınızda bulunsun. Bir de ortama tatlı portakal yağı damlatırsanız herkesin enerjisi artar, mutluluğu artar. Daha keyifli, daha huzurlu bir ortamda doğum deneyimleyebilirsiniz. Kafa karışıklığına yol açan durumlardan bir tanesi de pet seçimidir. Bazı annelerimiz kullan at kilot tercih ediyor ama bunlar doğum dikişini de sezaryen dikişinin de biraz nemli kalmasına yol açabiliyor. O nedenle ben normal adet petlerinin gece boyu olanını tercih etmelerini istiyorum annelerimden. Büyük hasta bezlerine çok da ihtiyaç olmuyor. Bunlar doğum sonrasındaki Birkaç saat için gerekli. Bunlar da hastane tarafından genellikle sağlanıyor. Annelerin bir de yanında getirmesini istemediğim bir şey var. Yanınıza telaşlı insanları almayın lütfen. Doğum çantanızda telaşlı insanlar olmasın. Unutmayın lütfen. Annenin kendini rahat hissetmesi ve huzurlu olması çok önemli. Peki bebek için ne gerekli? Bir kere mutlaka bebek bezi olmalı. Yeni doğana uyumlu göbek bağı oyuntusu olan bezler oldukça idealdir. Bebeklerinizin takımlarını seçerken tek parça zıbınlardan ziyade iki üç parçalı takımları seçerseniz hem bebeği giydirmeniz kolay olacaktır hem de bunlar kirlendiğinde kombinleyerek değiştirebilmeniz rahat olacaktır. Unutmayın, bebek yeni doğduğunda insan giydirip soyunmaya bile çekinir, telaş eder. İki parça kıyafetler burada sizi oldukça rahatlatacaktır. üç dört tane takım olması yanınızda iyi olur. Seçeceğiniz kıyafetlerin pamuklu ya da bambu kumaştan yapılmasına özen gösterin lütfen. Bazen çok süslü olsun diye dantelli ve sentetik kıyafet seçimi yapılıyor. Ama ben bunların içinde bebeğin kendini rahat hissettiğini hiç düşünmüyorum. Unutulmaması gereken diğer üç parça da çorap, eldiven ve bere. Unutmayın, yeni doğan mutlaka bere takar. Çünkü en fazla ısı kaybı kafadan olacaktır ve mutlaka bere takılması önerilir yeni doğanlara. Diğer olmazsa olmazlar battaniye ve müslüm bezler. Müslüm bezden iki tane alırsanız daha rahat edersiniz. Ama unutulmaması gereken bir durum var. Yeni doğanı kat kat giydirmemek, kat kat örtmemek lazım. Unutmayın, bebekte sıvı kaybı terleme yoluyla olur ve terleyen bebekler sarılığa daha yatkın olurlar. O nedenle bebeklerimizi lahana gibi sarmayalım lütfen. Bir diğer yanınızda olması gereken de alt değiştirme örtüsü ve ıslak mendil. Aslında ıslak mendil kullanımını evde hiç önermiyoruz. Ama hastane için doğala en yakın olanı yanınıza alabilirsiniz. Bu size hastanede konfor verecektir. Evde ise lütfen sadece pamuk ve su kullanın. Tabii ki bu anları ölümsüzleştirmek isteyip bir fotoğrafçı ayarlamış olabilirsiniz. Oradaki kıyafeti ise gönlünüze göre seçebilirsiniz.
Hocam her şeyden bahsettik ama emzik ve biberon seçimlerimiz nasıl olmalı?
Güzel. Doğum çantasına asla emzik koymuyoruz. Çünkü emziğin tutuşuyla anne memesinin tutuşu bebeğin çok farklıdır. O yüzden doğum çantasına koymamamız gerekenlerin başında emzik geliyor. Biberona gelince, yine biberon da aynı emzik gibi anne memesiyle uyumlu olmayacağı için bebeğin kafasında karışıklığa yol açabilir. Bu durumlar için özel olarak kaşık biberonlar geliştirilmiştir. Eğer çantanızın bir kenarında kaşık biberon acil durumlar için bulunursa o esnada telaşa düşmezsiniz. Ama yanınıza asla mama almayın. Bedeninize güvenin. Benim bebeğime benim sütüm yeter deyin. Kendinizi rahat hissederseniz ve emzirme ile ilgili motive olursanız evet, sizin sütünüz sizin bebeğinize yeter.
Anneler tamam, bebekler de tamam. E biz babalar ne yapacağız?
Çok önemli. Babalar çantaya bolca sakinlik koysunlar. Çünkü biz bazen anneden çok babayı yatıştır hale geliyoruz. Siz çantanıza bolca sakinlik koyun. Onun dışında önemli evrakları anne unutabilir diye evrak işi sizde. Bir de ben babalarıma şöyle bir misyon veriyorum. Doğum çantasını anne ve baba beraber hazırlamalı. Her kıyafeti, çocuğun ilk kıyafeti, annenin doğumdan sonraki geleceği ilk kıyafeti ayrı ayrı hurçlarla olmalı, ayrı ayrı bölümlendirilmeli ve çantayı, valizi anneyle baba beraber yapmalı ki anne o esnada şu şuradaydı demek zorunda kalmasın. Baba ben biliyordum buraya koyduk, ben biliyordum buraya koyduk demeli. Bu kısımda organizasyon işi babada. Onun dışında tabii anneye güzel bir hediye de doğum çantasında olabilir. Ben bir de şunu çok seviyorum. Eğer evde bir abi ya da abla varsa doğan bebek o abla abiye hediye getirirse kardeşlik ilişkisi bence pekişiyor ve çok güzel oluyor. Bir küçük tavsiye daha. Evdeki çocuğumuzu o gün hiç gitmediği bir oyun alanına ya da hiç gitmediği bir müzeye götürebilirsiniz. Kardeşin doğduğu gün seninle şu müzeye gitmiştik demek çok güzel bir anı oluyor. Bence bu görev de babada. Doğum çantası hazırlamak heyecanlı bir süreçtir. Bunun keyfini çıkartın. Stres yapmayın. Paylaştığımız listeyi tek tek kontrol ederek keyifle çantanızı hazırlayın lütfen. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz insanlara videomuzu gönderin lütfen. Ve yorumlara yazın. Belki bizim gözümüzden kaçan bir şeyler vardır. Ona göre herkes oradan bakıp öğrensin. Görüşmek üzere.